Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Demir ve Deniz var. Şimdi şöyle yazayım. Videoya girdim. Arkadaşlar kill yarışı yapacağız. Kulübümüzde şöyle göstereyim. 112 Joe. Birinci benim. Gelirseniz sevinirim. Ben Leon aldım. Diğerleri ne aldı acaba? Kim var, kim var? Aha, Demir var orada. O öldürür ama Spike fazla vuruyor. Hem de bayağı fazla vuruyor Spike. Ama en dipte galiba. Aha, kaç kişi oradasınız lan? Ha, oradan çıkış varmış. Şöyle. Team yok, team yok, hop hop. Team yok, team yok, team yok. Team yok. Aha. Demir öldü. Deniz kaldı. Tamam. Ben ultimi doldurdum da. Of. Kaç kişi var orada ya? Deniz birinci oldu galiba. Ben hiç kill alamadım. 0 kill yazayım şöyle. 0. Hiç alamadım. Bu sefer Piper alacağım. Nerede benim Piper? Dur. Aha, burada. Aldım. Bizimkiler Deniz 4 kill almış ya. Oha. Ne yaptın ya? Demir'le beni o öldürdü. Sonra iki kişiyi de o öldürdü galiba. Of. Hadi lan, hazır deyin. Ne yazıyorsunuz? İnternet kötü. Bana ne? Harbiden bana ne? Kötüyse bana ne? Arkadaşlar bu videoya toplamda 3 like bekliyorum. 3. Toplamda 3 like gelirse çok sevinirim. 3 like istiyorum.
Bu arada abone olmayı da unutmayın. Abonemiz 10 şu an. Aynen hadi ya. 15 saat beklediler. Ha hadi hadi. Of of, sizi mi bekleyeceğiz ya? 2 saattir. Heh, sonunda girdiler. Her savaşçı kendi başına. Şu kutuları almıyorum. Full adamlara yöneleceğim. Aha Deniz orada. Tehlikeliler ya bunlar. Aha Demir ölmüş. Bota öldü. Yo ölmemiş. Tekrar doğma şeyi var onun. Ya tamam seni bırakıyorum Deniz ya. Şu koltuğu ben alayım. Tamam 1 1 1 1 1 oldu. Tik. <laughs> Beni hiç vuramazsın zaten sen. Hadi hadi hadi. Neredesin? Ha, dibimde. Dibimde. Allah. Demir geldi ve öldü. Tam benim 2 kilim var. Ama Deniz geliyor. Ben şöyle kaçarım. Tam ultim de dolu. Barley sen öl. 3 kill oldu. Bana atmadı ultisini. Valla beni kurtardı ha. Hadi hadi ben alayım. Kill'i ben almadım. Alamadım. Ha, 3 kilim var. Ulti atacak. Evet. 3 kilim var. Denizde alırsam 4 olacak da alanın daralmasını bekliyor çakal. Bekle sen. Bekle okey. Benim ultim de dolacak. Lan dur da bir ateş edek ya. Allah Allah. Yerinde durmuyor. Lan dur dur. Lan dursana yerinde. Heh. Evet vurdum. Sonunda bir kere vurdum. İkinciyi de vurdum. Üçü vuramadım. Ya ama bu olmaz ki böyle. Hile var. Bekliyor, alanın daralmasını bekliyor. Ben ne yapayım? Ama aldım. 4 kill. Evet 4 kill aldım. Lan çocuk ayrıldı.
4 benim de. Demir çağır yazdım. Demir çağır yazdım da. Dur. Bir şey yazıyor şimdi. He, sadece izleyecekmiş o zaman. Deniz'le ben devam ediyoruz. Arkadaşlar, Deniz'le ben devam ediyoruz. Kill yarışı devam ediyor. Kalkanı vardı, vuramadım. Geliyor bir yerden ama. Abo, dibimde dibimde. Ya ne yapıyorsunuz? 15 kişi sıkıştırmışsınız beni. Ya oldu mu böyle ya? 15 kişi sıkıştırmışsınız. Uy, ölüyordu az daha denizde. 15 kişi sıkıştırdılar beni. Sonra kendileri savaştılar. Böyle de sıkışmazsın Demir ya. O neydi? Dönüyor bir de. Al al kutu al. Zaten yendin ya. Gaza da ölsen olur. Arkadaşlar Deniz'in maçı bitsin, geliyorum. Ya da izleyelim. Zaten aldı şimdi. Evet. Ben Leon alacağım. Sonra da Pam alırım. Pam de iyi. İyi karakter Pam. Onu da seviyorum. Ya hep yanımda doğma ya. Hep yanımda doğuyor. Dur Poco. Seni alabilir miyim? Gelirsen buraya alırım. Geleceksin de. Bekliyorum. Hadi kardeşim. Brock, seni de bekliyorum. Hayır. Ya sıkıştırmayın. Ya sıkıştırmayın ya. Sıkıştırmayın ya. Arkadaşlar Deniz'in maçı bitti. Kaç kilo almış o? 4 kilo almış. Tamam, hemen hazır diyelim. Ay demedim hazır. Şöyle. Hadi Deniz de hazır desin. Bekliyoruz onu. Ne yazıyor? Video çöp oldu. Yo. Yok kanka iyi.
İyi oğlum. Niye çöp olsun video, Allah Allah. Kazanacağım elbet ama <laughs> ne zaman hiç kazanamadım aynen ya. Videodan önce hep kazanıyordum, oynuyorduk. Dur Jack, sen gelsen ölürsün de gel bir. Ben niye 8 bit aldım? Bu botlar alır mı beni? Yok, alamazlar. Aa, bir kill. Aha Jackie, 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 bekle Jackie. Lan bir dur be. Bir dur. Uslu dur lan. 2 kill. Şimdi Deniz'in yanına ışınlanacağım taretimi atıp. Gel lan. Gel gel gel. Hadi gel gel. Gel. Ben tekrar doğuyorum. Ha, ben aldım. 3 kill oldu. Allah. 3 kill oldu. Gel Mike gel. Aha 4. 4. 48 canlı aldım. 4 kill. 4 yazayım şöyle. O kaç almış? O da 4 almış. Tam bir kazanamadım be. İlk önce Deniz'i öldüreceğim. Bir kazanamadım. İlk Deniz'i öldüreyim. Veya o beni öldürsün. Ama o beni öldürmez. Ben onu öldüreyim. Öyle daha iyi olur. Öleceksin. Kaçış yok ama onun ikinci canı var. Evet öldü ama ikinci canı var. Aa, ikinci canı seçmemiş. Niye ikinci canı seçmedin lan? Dur şunu basayım. Bir kill aldım ben. Lan! Vuramıyorum adama. Oy, öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Allah. Ya Barley bir yürü git ya. Lan bir git, bir git. Aa, hayır. Aa. Bir git. Aa, öldüm neyse, bir kill aldım ben. Deniz hiç kill alamadı.
Aynen, yanlışlıkla yeniden doğmayı almamış. Bir. Hiç almamış o. Ben bu sefer Leon almayayım. Bu sefer Shelly alacağım ya. Dur, yine 8 bit alırsa daha çok yavaşlasın. Bu yıldız gücünü seçeceğim. 8 bit alırsa zaten o yavaşlamayı atarsam yerinden kıpırdayamaz da. Shelly gel Shelly. Sen mi daha iyisin ben mi? Bence ben. Allah. Bence ben. Lan öldürme öldürme. Stop hop. Deniz bir kişiyi aldı da şuna ulti atacağım ya. Çok canım sıktı. Sen ultiyle öl Shelly. Lan! Hayır, öldürmemem imkansızdı. Ya nasıl oluyor ya? Deniz'in maçı bitsin, geliyorum arka. Yok. Ya da bekleyelim Deniz bakalım. Arkadaşlar bugün yeni bir video daha gelebilir. O yüzden beklemede kalın. Deniz aldı zaten onu. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye.